Tartışma kazanmak, haklı olmaktan çok stratejik iletişim kurmayı bilmektir. Sayısız başarısızlıktan sonra her tartışmada üstünlük kurmak için kullanılabilecek yöntemleri bugün beraber sıralayacağız. İlk yöntem judo tekniği. Her tartışmada mutlaka karşınızdaki kişi ya sizi ya da fikirlerinizi ya da ikisini birden hedef alır. Genelde iki taraf da kendi argümanlarını sunar ve karşı tarafı eleştirir. Ancak bu noktada stratejik düşünmek gerekir. Bir judocu gibi karşınızdakinin enerjisini ona karşı kullanmalısınız. Okuduğum bir kitapta bu çok güzel açıklanmıştı. Tartışma sırasında bazı noktalarda hak verdiğinizi kabul edin ve ardından ancak beni ikna etmeyen bir konu var, onu tartışmak istiyorum deyin. Karşınızdakinin haklı olduğu yerleri kabul etmekten korkmayın. Bu taviz size onun hatalı olduğu noktaları güçlü bir şekilde vurgulama fırsatı verir. Bu sürpriz geri adım karşı tarafın enerjisini dönüştürür. Genelde uzlaşmayı zayıflık olarak görürüz ama aslında bu bir güç ve özgüven göstergesidir. Açık fikirli olduğunuzu ve körü körüne bir ideolog olmadığınızı gösterir. İkinci yöntem Sokrat tekniği. Filozof Sokrat insanların düşüncelerindeki çelişkileri ortaya çıkararak onların kendi inançlarını sorgulamasını sağlardı. Kendi görüşünüzü hemen öne sürmek yerine karşı tarafın kendi fikirlerini sorgulamasına yol açacak yargısız sorular sorabilirsiniz. Örneğin, okulda başarılı olan herkes iyi bir iş bulur diyorsun. O halde yüksek not alan herkes daha mı yetenekli? Peki ya başka beceriler gerekliyse? Bu tür sorular karşı tarafın argümanındaki çatlakları fark etmesini sağlar. Üçüncü yöntem hipnotik dil kullanımı. Kullandığınız kelimeler düşündüğünüzden çok daha etkilidir. Sen demek yerine ben böyle hissediyorum gibi ifadeler kullanmak sizi daha az saldırgan ve daha empatik gösterir. Örneğin kanka kötü kokuyorsun demek yerine kanka bu koku beni rahatsız ediyor dediğinizde tepki hemen değişir. Ayrıca hepimiz biliyoruz ki bu daha mantıklı gibi ima içeren cümlelerle karşınızdaki kişinin size farkında olmadan katılmasını sağlayabilirsiniz. Küçük bir bakış, doğru bir tonlama bu yöntemi daha güçlü kılar. Dördüncü yöntem zıtlık etkisi. Karşınızdaki kişi size tamamen karşıysa önce aşırı bir öneride bulunup ardından daha makul olan asıl önerinizi sunarsanız öneriniz daha kabul edilebilir görünür. Ancak bu yöntem genelde pazarlık ve uzlaşma durumlarında işe yarar. Beşinci yöntem bilgi bombası. Karşınızdakini birden fazla veri, istatistik ve uzman görüşüyle bombardımana tutarsanız büyük ihtimalle kendinden şüphe etmeye başlar. %20'lik başarısızlık oranını düşündün mü? Güncel piyasa verileri, uzmanların görüşü gibi ifadelerle onu boğarsınız. Bu bilgi seli onun her şeye yanıt vermesini zorlaştırır ve tartışmanın hakimiyetini size verir. Gish Gallop tıpkı bilgi bombası gibi işler ama farkı sunduğunuz bilgilerin yarı doğru hatta tamamen yanlış olabilmesidir. Brandolini yasasına göre bir yalanı çürütmek için onu üretmekten çok daha fazla enerji gerektirir. Bu nedenle karşınızda biri bu yöntemi kullanıyorsa her bir yalanı tek tek çürütmeyin. Bunun yerine kullandığı stratejiyi ifşa edin ve en zayıf argümanına odaklanarak onu çökertin. Bu yöntem etkili ama yalan içerdiği için güvenilirliğinize zarar verebilir. Yedinci yöntem, odağı değiştirme.
1807 yılında William Cobbett tarafından ünlenen bu teknikte kaybetmeye başladığınızı hissettiğinizde tartışmayı saptıracak dikkat dağıtıcı yeni bir konu ortaya atarsınız. Bu çoğu zaman bir mantık hatası olur. Bu strateji karşınızdakini şaşırtır ve zaman kazanmanızı sağlar. Tartışmanın yönünü değiştirir. 8. yöntem: Tutarlılık ilkesi. İnsanlar fikirlerinde tutarlı olma eğilimindedir. Eğer küçük bir noktada onları ikna edebilirseniz bu tutarlılığı kullanarak daha büyük fikirleri de kabul ettirebilirsiniz. A noktasında anlaştıysak B'yi de kabul etmemiz gerekiyor gibi. Ancak karşınızdaki kişi tamamen zıt fikirlere sahipse onu küçük bir noktada bile ikna etmek zor olabilir. 9. yöntem: Üçlü kuralı. İnsanlar genelde üçlü yapıları tam, düzenli ve inandırıcı bulur. Bir şey bir kez olursa tesadüf, iki kez olursa rastlantı ama üç kez olursa bir örüntü gibi algılanır. Bu yüzden bir konuda sizden neden istendiğinde üç neden verin. Üç maddeyle konuşun. Bu hem yapıyı güçlendirir hem de ikna edici gücünü arttırır. 10. ve son yöntem: Yıldırım şakalar. Tartışmanın tam ortasında hızlı ve zekice bir espri yapmak karşınızdaki kişiyi hazırlıksız yakalayarak onun dengesini bozar. One liner dediğimiz bu kısa ve çarpıcı cümleler tartışmanın gidişatını sizin lehinize çevirebilir. Ancak bu yöntem tartışmayı kazandırmaz. Sadece atmosferi değiştirir ve sizi bir adım öne taşır. Sonuç olarak her yöntem farklı bir iletişim stratejisine dayanır. Ama en önemli şey karşınızdaki kişiye ve içinde bulunduğunuz duruma göre doğru yaklaşımı seçebilmektedir. Herkes farklı iletişim tarzlarına farklı tepkiler verir. Bu yüzden tartışma anında duruma uyum sağlayabilme yeteneğiniz başarınızı belirleyecek en önemli faktördür.